Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bir gün içecek challenge'ın devam. İçecek challenge çekiyorum. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi.
İlk içeceğimizi ablan sana versin.
Anne nerede?
Verdi.
Nerede? Beğenmedim.
Tamam, ne peki bu?
Ee, ayran.
İçtiğin şey? Ayran mı? <laughs> Tamam, bu bir dursun bakalım.
Bir bakayım.
Hayır, hayır açmak yok. Bildiklerini bilmediklerini biz ayıracağız. Sonra bakacaksın, tamam mı?
Şimdi geliyor.
Bilemedi. Hadi bakalım, ablam bir tane daha versin.
E, bu ne? Nerede?
Ne o? Onu da mı bilemedin? Tamam, onu da ver.
Bu ne be?
Kerem Ali bunu da bilemedi. Beğenmedin mi? Çok mu kötüydü tadı? Hadi bakalım bir tane daha. Bunu bilirsin artık canım. Çok sevdiğim bir şey.
Ee, milkshake mi?
Hayır, iç hadi.
Fanta.
Evet, bildi. Bir tane bildin, iki tane bilemedin Kerem Ali.
Ay.
Hadi bakalım.
Bir puanım.
Evet.
Limonata ya.
Evet, onu da bildin. İki tane bildin. İki tane bilemedin Kerem Ali.
İkinci puanım.
Evet.
İki tane bilemedim, ikinci. Nerede? Ayran.
<laughs> Yemen, yemen,
Ayran.
yemenin ayran oldu Kerem Ali. Evet, bildin.
<laughs>
Hoşuna mı gitti?
Ayran. Üç, üçüncü puanım. Ne de çok biliyormuşum.
Hadi bakalım.
Üç tane bildim.
Hadi iç bakalım.
Nerede? Burada mı?
Of, beğendi herhalde Kerem Ali, hepsini içti. Beğenmedin mi? Bilemedin ne olduğunu tabii.
İçecek.
İçecek <laughs> olduğunu biliyor. Hangi içecek?
İçecek de sayılmaz.
Nerede?
Tamam, yok, onu artık bilemedin. Başka verelim. Sonuncu zaten. Al bakalım. Onu bırak. Bilemedin.
O meyve suyu.
Hayır değil. Onu ver bakalım. O ne?
Kola.
Evet, bildin. Onu da bu tarafa koyalım. Şimdi açabiliriz. Gel. <laughs> Kerem Ali.
Ya bunlar neydi?
Dur, çok dolamışız.
Ya bu ne limonata?
Bunları bil bakalım. Bunlar ne? Bunu bir daha iç bakalım. Bunu sen biliyorsun.
Ne?
Çaymış.
Evet. Bu da mayonezdi.
Bakayım. Ya.
Bu da ketçaptı. Sen ketçabı biliyorsun aslında, seviyorsun.
Aa, ver içeyim hepsini. Yes. Bye bye. Bye bye.
<laughs> İçmeye devam et.
Ben de hepsini bitireyim bari.
İyi hadi bakalım.
Her şeyin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve aşağıdaki bildirimlere basmayı unutmayın. Sıkıştır kalp, kalp içinde. Bak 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 sevgiyle kalın.